Büyük konuşan büyük yer ata kaptanımın sözü. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Kardeşim askerden yeni geldik.
Bizden haydi.
Gelin o zaman.
Ölüm demek.
İyi şanslar.
Lige özel saç modelim.
Çek jandarma. Benim amcam Duran Kayalı.
Güzel güzel. İntikam almamız lazımdı. O intikamı aldık. Gel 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 toplan.
Are ready?
What time is it? Game time.
1, 2, 3,
Supermassive.
Evet.
Ne haber?
Traklar iyi gidiyor ya.
Beni bir de tek çek. <laughs> Tek çekme. İster ben de çek.
Düşüncelerimiz var ya, kendimize yeniyoruz. İnşallah yeneceğiz. Hayırlısıyla.
Aynen öyle.
Geçen maçta hastaydım, bugün formundayım yine.
Maşallah koçum. <laughs> Deliyorsun. Valla genel olarak takıma şu an ilk maçtan sonra motivasyon zaten yüksek. Maçı kazandık. Bu maçta da daha iyisini yansıtmak istiyoruz. Haritalar istediğimiz gibi iyi olan, yani biz kazanacağız Allah'ın izniyle. Özgüvenimiz tam. Hayırlısıyla bakalım.
Hayırlısı.
Kameraya mı bakalım konuşurken?
Kameraya.
Öyle çok tribe girerim, olmaz.
Yakışıklı ya.
Seviyor ya.
Giriş nasıl?
Abi var ya baksana.
Tehlikeli mi?
Tehlikeli.
Bu ne? Ölüm demek mi?
Ölüm demek.
Güzel gözlüm sen mi yana? Dünya senin manzaranda. Bakalım gel Atabey kimi delmişiz. Bak I miss the old keep, görüyor musun isimleri? Feyamaya bir şeyler.
Benim dayımın kimin daha büyük bakacağız.
Bunu koyacağım abi.
Benim dayım.
Timur abi.
MHP milletvekili Turan Kayalı. Kimin daha büyük bakacağız. Çek jandarma. Bilgisayarı çek. Sembol yok. Hiçbir <laughs> utility yok.
Çocuk adam geliyor taraftar. Bizden haydi.
Gel tanıştırayım. Üveys.
Merhaba, hoş geldin.
Sterben.
Selamünaleyküm. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Kardeşim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi gol attı.
Bu bizden sana bir hediye.
Abi niye?
Teşekkürler.
Hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Sen nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Bizim en eski tarafta biri o.
Tanıyor musun bu adamı? Hayır. Wind Twitter'da. Senin postlarını like'lıyor bak.
Postlarını like'lıyor.
Resim çektirelim mi? Hadi hadi, bu kadar cool'luk yeter.
Hadi let's go boys, biraz enerjik.
Beni de al, beni almadın, beni almadın.
Beni almadın, beni almadın.
Emre var Emre.
Goy goy bırakalım. Maç içinde goy goyumuzu zaten yaparız beraber. İlk maçta konuştuğumuzu yaşadık zaten. Nasıl başladığımızı, nasıl bitirdiğimiz önemliydi. Ben her zaman şu kafada olduğumu hep söylüyorum ama defalarca söylemeye devam edeceğim. Bazen bir yola çıktığında tek çıkarsan çok hızlı bir şekilde gidebilirsin. Ama kalabalık gidersen çok daha fazla uzağa gidersin. O yüzden biz buradaki bu grup, buradaki bu oyuncular kalabalık bir şekilde istediğimiz her yere gidebiliriz. Oyun içerisinde, oyun dışında da. Bugün rahat olalım, birbirimize güvenelim.
Yine oyun içi odağımız yüksek olsun. Konuşmayan adam olmasın. Öldüğünüzde özellikle Dead Talk'u iyi yapalım. Onun haricinde Emirhan senden yine aynı performansı bekliyorum. Bol bol konuşuyorsun, yanındakini yönlendiriyorsun. Kazanırken aynı şekilde eğlenmeye, daha çok sesimizi çıkartmaya ve oyun içindeki odağımızdan asla kopmamaya dikkat edelim. O kadar. Supermassive. Keep fighting. Okay?
Break the limits.
Break the limits.
2 gün önce Fener maçında ben bugün değil pazartesi konuşacağım demiştim. En son Esnaf'da Galatasaray'ı kaybettiğimiz gün benim için üzücü bir gündü. Çok kıymet verdiğim bir insanın yanındayken takım bizi üzdü. Beni çok sevdiğinizi biliyorum. Abinizi üzenlere ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hadi göreyim aslanları.
Hadi bakalım.
İntikam.
Dalgayı.
Oo.
1, 2, 3, Supermassive!
Kral iyi şanslar.
Eyvallah.
Moj iyi şanslar. Sağ olasın. İyi şanslar. İyi şanslar kral.
Eyvallah.
Efendim? İyi şanslar.
Teşekkürler.
Bir de şey yapıyorlar.
Doçent. Harika killer Galatasaray'dan iyi bir tek şu ana kadar fakat clutch'ı alan Clutch'ların efendisi Moş. Skor olabilirdi. İki tane skor olsaydı eğer. Olmadı ama hala clutch oynanabilir. Sterben içeri girdi ve yarıya kadar alacak. Patlayıcı yok. Mersa elinde bıçakla yaklaştı Sterben. Onu bekliyor. Mersa'yı gördü. Harika oynadı bu clutch'ı ve Papara Supermassive.
Padişah'la beraber Sterben 1'e 2 kaldı, 1'e 1. Main tarafını düşünecek mi?
Sterben!
İnanılmaz bir vuruş.
İşte ölüm demek. Setup'ı kullanarak harika iş çıkarmışlardı. Ve operatörle birlikte Izzy açılış yapıyor. Izzy karakter dışı bir vuruş kaçırdı. Devamı ne olacak? Izzy bu sefer hatasını affettirdi ve kaçmayı da başardı site'dan. Uzatmaya götürmeye çalışıyor. Moş peek alacak ama fark edildi zannediyorum. Padişah kill'i çıkartabilir ama Moş. Toven kaçınıyor belki bu sarstan ama sonrasında artık üzerinde çok fazla cross var ve kazanan bu kıyasıya mücadelede son anda gülen taraf Papara Supermassive oldu.
Abi. Çok iyi oldular, çok iyi oldular.
Ve delindiler.
Nice.
Ne demiştim?
Hadi abi.
Ya gel bir Supermassive yapalım.
Gel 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 toplan.
Helal olsun lan!
Gençler, gösterdiğiniz efor için o stresi kaldı. Bak şimdi ben şunu her zaman söylemişimdir. Kendim oyunculuğum zamanında da kafamda her zaman şu var. İnsan baskıyı kaldır, hani baskıyla yüzleşmek, baskıyı reddetmekten her zaman daha iyidir. Onu bir kere söyleyeyim. Ya şimdi ben şunu söyleyeceğim. Bence ekstra baskı hissediyoruz. Normal bence. Bir iki maç bunlar çok yaşanması ben çok doğal olarak karşılıyorum. Kafa yapılarımız ama oyun içerisinde gömülmüyor. Hani tunnel vision olduğumuz çok az round var. Eğer bunu kırarsak oyun içerisinde bizi hiç kimse kolay yenemez. Çok kötü başladığımız maçlarda dahi. O yüzden bugünden itibaren baskılarla yüzleşmeye her zaman devam edelim. Daha iyisini de yapalım, okey?
Okey.
Hadi beraber.
1, 2, 3, Supermassive!
Gel gel galibiyet selfie'si hadi baba hadi. Gelenek 15 kere çekeceğiz.
Ben gözükmüyorum. Neredeyiz?
Gözüküyor.
Göbekleri içeri çek.
İyi miyiz?
Her zaman.
Mutluyuz. İntikam almamız lazımdı. O intikamı aldık. O yüzden mutluyuz.
Eline sağlık.
Böyle devam edecek inşallah.
Ne düşünüyorsun? Maçı kazandınız.
<laughs> Yapamıyorum ya. Ben çok kötüyüm bu şeylerde.
Olsun.
Happy nasıl söylüyorsun Timur abi?
Mutlu.
Headshot attım, headshot.
Mesai başladı.
Rakibimiz Hall. Ne düşünüyorsun?
Büyük konuşan büyük yer, ata kaptanımın sözü. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ben de büyük konuştum, artık bıraktım.
Kendimize güveniyoruz. Geçen hafta da söylediğim gibi iyi olan taraf kazansın. İyi olan biz olduğumuz için kazanacağız.
Yeni saç modelim lige özel. Bunu da kazanırsak koyarız. Lige özel saç modelim. Sadece bu sezon için böyle bir saç modeli yaptım. Çok kötü. Yapmayın.
<laughs> Bence güzel ya. Kıyıcı olmuş.
Yak yak. Sarmadı. Ben kıvırcık daha iyi bana.
Bugün saçları yapmadım, olmuş mu ya?
Fena. Çok iyi.
Ben yapacağım şimdi. Ver bana.
Paça paça Emre paçasın.
Şöyle. Ufak. Tamam işte. Hemen cana. Bak bakayım. İndir kafanı biraz. Bu. Tamam oldun sen. Sen pijamaları çıkart artık. Hadi.
Kaç?
Allah büyük.
Üçüncü maç ne? Sunset Split Breeze. 2 maça 45 diyorum, 3 maça 65 diyorum.
Maça gidelim o zaman.
Ölüm demek. Direkt ölüm demek değil mi?
Tamam. Sen kaç vuracaksın?
Aga ben kaç vurayım abi? O söylesin.
Tahmin et. Hayır hayır.
15 az olur lan.
2 maç 3 maç tahmin yap. Direkt kaç vuracaksın?
2 maç 55, 3 maç 75.
3 maç 105 oldu. Peki şu adam kaç tane clutch alacak onu söylesin.
İyi, tamam, bize gerek kalmadı.
<laughs> Aynen direkt maç bitti şu an.
Kaç clutch alacaksın?
Bu kadar vurursanız maç bitti.
Bu mu clutch oluyor?
Kaç tane clutch alacağım? Bir şeyler söyle.
Askerden yeni geldik kardeşim. Askerden yeni geldik.
Ya bu kulaklıklar da olmasa adamları vuramayacağız ha. Bak. Bak.
Fena ya.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bak, olay bu abi. Superlight 2. Olay bu.
Vurduruyor değil mi?
Vurduruyor.
Ses kesildi bak. Ortalıkta ses yok.
Beni duyamıyorsun değil mi şu an?
Bir şey gelmiyor şu an bak.
Sen bir ricası vermiş abi.
Güzel güzel. Dalga dalga.
Hadi gel gel.
Dalga Selim.
Veys aslanım.
Veys.
Dalga Selim.
Atan abi yok, moderatör kim?
Moderatör sözü kimden alıyorum? Moş sen mi vereceksin sözü?
Abi buyur lütfen.
Yapın lan.
Gençler geçen hafta bence stresli günler yaşayıp galibiyet çıkardık. Bugün geçen hafta attığımız küçük adımları birazcık daha büyütmeye çalışalım. Ve oyun içerisinde birazcık daha stresli oynamaya çalışalım. Kaosu azaltalım, kendi işimize odaklanalım, kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanalım. Bu iletişimimiz olsun, yanımızdaki adam olsun. Kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmamıza gerek yok. Oyun içerisinde roundlar kaybedebiliriz, roundlar da kazanabiliriz. O yüzden kendi oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışalım. Birbirimize güvenelim, başka bir şey istemiyorum, okey?
Hepinizin yüzü gülüyor. Maç sonunda da inşallah bu şekilde güleceğiz.
1, 2, 3.
Supermassive! Emre, çek oğlum. Moş.
Geldi geldi. Geldi. Olta geldi.
Hadi geldim.
Are you ready?
What time is it? Game time!
Site'ı biraz geriden alıyorlar ama Sochni'nin bu kill'i çok önemli.
Çok kritik bir vuruş. Sochni hayatta ve ok yardımı yapabilir. Görüş geliyor. Bu görüşlerin ardından Moş fight'a daha hazır olacaktır. Sochni bir skor daha çıkardı. 3'e gitti Sochni. Anima ve Zeus'un karşılıkları devam ediyor. Sadece bir can Gloomy. Elindeki silah biraz dezavantajlıydı. Buna rağmen skoru çıkardı. 1'e 1'e kadar getirdi ve Hero kılıcı kazanmayı başardı. All Esports için en kritik yetenek ok atıldı. İki kere sektirildi. Sochni asistini alıyor biri için, ardından kullanılan bir karşı bir iç ultisi. Burada çok etkili olduğunu söylemek güç. Anima kill çıkardı. Killer çıkarmaya devam ediyorlar belki Kraven'le birlikte ama buraya kadar.
3 oyuncu markete girdi bile. Main tarafında da iki tane oyuncu var. Izzy markete vurdu. Yardım gelmesi lazım. Şöyle bir sıkıştı oraya ama vurmaya devam ediyor Izzy'den. Bir wallbang vuruşu daha geldi. Şimdi deşi geldi işte tekrar çıkacak oradan. Bu kez tertemiz sorunsuz çıkmayı başarıyor. Orada hemen bir silah değişikliği oldu. Ben bununla vuracağım. Bir tane daha ver bana dedi. <laughs> Anima takasta Hero hemen cevap veriyor yine oraya. Şerif headshot ile beraber ve son kalan Kraven 44 can. Yeri de belli oldu. Baskı var üzerinde ve Sterben hata yapmıyor.
Kötü gösteriyor. Özellikle Izzy'nin bu performansı şimdi Izzy birilerini daha görecek.
ama?
Yine Zeus'u gördü.
Ya dry pickler. Yani Izzy zaten bunları arıyor. Şimdi Deşi'yle beraber tabi smoke'larıyla beraber zıplamasıyla beraber çıkmaya çalışacak. Sterben yardımda Ventit'ten takas geldi. Spike düştü, bir tane daha mermi kaçırdı Izzy. Hero yardımda Izzy bir tane daha kaçırmıyor ve Hero'dan güzel bir vuruş. Biraz sıkıştı. Izzy bakmaya devam ediyor ve baitlemeye çalışırken de başarılı değil Izzy. 3 kill ile beraber yine kapattı. Round'u açtı, round'u kapattı.
Erken rotasyona karşı dikkat göstermiş.
Sterben yürüyor yalnız.
Sterben gördü rakibini erkenden, diğerini de fark etti Sterben'den harika vuruşlar ve
Haydi başlayalım savunmaya.
Bug'a girdi. Gel lan buraya. Aferin lan sana.
Aferin çocuk.
Çok iyisin oğlum.
Eline sağlık.
Amacıma göre çek.
Lan da işte orada gidiyoruz.
Nice!
Lan dur ya, seviniyorduk.
Baba. Eyvallah teselli.
Piyade diyoruz. İyi olan kazanacak. Boş. Maçtan önce demiştim ki sakin kalırsak bir önceki haftadan çok daha rahat geçeceğine eminim. Bence burada önemli olan şey sakinlikti. Birazcık strese girdik ama genelinde bence %10-90'da sakindik. Eğer bunu bir tık daha ileriye taşırsak zaten zihinsel olarak yenilmez oluruz. Zihinsel olarak yenilmeyen birini zaten yenemez.
Aşılıyorum ben bunları.
<laughs> Bravo oğlum, asker. <laughs> O yüzden sakinliğimizi koruyarak her hafta üstümüze oyun olarak da koyacağımıza inancım tam. O yüzden hepiniz eline sağlık. Vallahi biz hiçbir şey yapmadık yani dışarıdan söyleyeyim. Çok rahat maç izlettiniz. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Benim de mutlu olmaya ihtiyacım vardı. Benim yüzümü güldüren tek kişi sizlersiniz. Sağ olun.
Bu hafta çok tertemiz oynadık. Umarım haftaya da bu oyunu yansıtacağız. Zaten haftaya daha güzel bir maç bizi bekliyor. İnşallah akacağız. Ne oldu?
Hadi.
Hadi.
Hafta STG oldu.
Evet. Aslan bekleriz.
1, 2, 3, Supermassive! Gel bir fotoğraf.
Gelenekler, gelenekler.
Fotoğraf kazandık işte. Başka bir şey yok.
Süper.
Önceki haftaya göre bence çok temiz oynadık. Zaten Mojun ve Soshi'nin gelişiyle de belli bir zamana ihtiyacımız vardı. Yani gelecek haftalarda daha iyi oyun sergileyeceğimize inanıyorum. Sürekli üstüne koyarak çalışmaya devam ediyoruz. Takımın kimyası güzel. Her hafta bir oyuncumuz çıkıp ekstralar yapıyor. Onun haricinde kalan oyuncular da aynı şekilde güzel oyun sergiliyor. Bu hafta özelinde Ovla, yani Hero'nun performansından çok memnunum. Çok güzel delip geçti. Bu şekilde.